Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bugün 2 GB, 1 GB, 500 MB, 250 MB veya 10 GB gibi internet alacağız. Gördüğünüz gibi ben aldım ve bu internetler hepsi benim hattıma geldi. Peki sizler bunu nasıl alırsınız? Bu GB'lerin sahibi nasıl olursunuz? Gelin ben bunu sizlere detaylı bir şekilde anlatayım. Şimdi ilk önce arkadaşlar izlemiş olduğunuz videonun açıklama kısmında bir tane link verdim. Diyorum ki indir, kayıt ol, 10 GB anında geliyor. Bu linki indirip sadece kayıt oluyorsunuz ve sizlere anında arkadaşlar hattınıza internetiniz geliyor. Nasıl mı? Linke tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra continue diyorsunuz. Sizlere arkadaşlar bu böyle bir tane uygulama atıyor. Bu uygulamayı linkten girdiğiniz için ödül geliyor. Gidip başka yerlerden indirmeyin. Sugo diye bir tane uygulama attı. Bu uygulamaya geliyoruz. Mesajlar butonunda ilk önce tabii bir tane üyelik açıyoruz. Kendi telefon numaramızla ya da e-postamızla giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar direkt ben önümüze böyle bir tane ekran geliyor. Burada yapmamız gereken çok basit bir şey var. Nedir abi diyecek olursanız arkadaşlar buraya geldiğinizde ilk önce yapmanız gereken sohbetler butonuna gelmek. Buradan Sigo tamam diye sizlere mesaj atıyor. Kardeşim diyor tebrikler, işte 10 GB hattınıza yüklendi. Bunun nereye gelmesini istiyorsunuz? Hemen arkadaşlar bu 10 GB'ı aldıktan sonra direkt ben buraya geliyor. Buraya geldikten sonra gelelim asıl önemli kampanyamıza. Burada 10 GB'ınızı alıyorsunuz. Diğer kampanyada 4, 5, 6 GB kadar alabiliyorsunuz ve bunun bir sınırı yok. Şimdi ilk önce buraya geldik. Hemen arkadaşlar linkten kayıt olduk ya. Arkadaşlar buralardan komple çıkıyoruz. Komple çıktıktan sonra hemen arkadaşlar App Store'u açıyoruz. App Store ya da Play Store hiç fark etmez. Telefonunuz iPhone ise App Store, Android ise arkadaşlar işte Google Play'dan giriyorsunuz. Girdikten sonra buraya arama kısmına Eti sarı kutu yazıyorsunuz. Eti sarı kutu yazıyorsunuz arkadaşlar. Direkt ben Eti mutlu kutu diye önümüze çıkıyor. Eti mutlu kutuyu indirip açıyorsunuz. İndirip açtıktan sonra arkadaşlar direkt ben önünüze şöyle bir tane ekran gelecektir. Bu ekranda diyecek kardeşim telefon numarasıyla kayıt ol. Telefon numaranızla kayıt olurken diyor ki davet koduna sahip misiniz? Davet kodunu gir. Arkadaşlar davet kodunu gir yerine geliyorsunuz. Davet kod yerine geldikten sonra önümüze şöyle bir tane 34 88 14 44 88 kodunu girin arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. 348 814 448 ve 8. Bu kodu giriyorsunuz. Bu kodu girdikten sonra direktmen arkadaşlar işte üyelikleriniz açılıyor. Üyelikleriniz açıldıktan sonra direktmen buraya girdikten sonra yapmanız gereken çok basit bir şey var. Nedir abi diyecek olursanız arkadaşlar hemen buraya geliyorsunuz ve burada kendinize aynı benim gibi hediyeler butonuna geliyorsunuz. Kendinize mesela siz kayıt oldunuz diye günlük 1 GB internet veriyor 1000 puanla. Bunu arkadaşlar hemen hattınıza tamamlıyorsunuz. Bunu buraya geliyorsunuz, hemen kullan diyorsunuz ve 24 saat içinde hattınıza tanımlanıyor. Ekstra olarak da arkadaşlar direkt ben önümüze buraya geldiğimizde 3 çizgiye basıyorsunuz. Profilin butonuna geliyorsunuz. Arkadaşını davet ediyorsunuz. Sizlere bir tane kod veriyor. Bu kodu alıyorsunuz. Anneniz, babanız, arkadaşlarınız, dostunuz hiç fark etmez. Kim olursa olsun. Bu uygulamaya getiriyorsunuz. Getirdiğiniz kişi başına sistem sizlere 1000 puan veriyor. Ve bu 1000 puanla kendinize istediğiniz kadar gigabyte yükleyebilirsiniz. Herhangi bir sınırı, herhangi bir şey yok arkadaşlar. Sınırsız bir şekilde kendinize yapabilirsiniz.
Arkadaşlar şimdilik diyeceklerim bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Şimdilik görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hemen yapın. Sürelidir. Hemen bitebilir. İlk uygulamayı zaten indirip kayıt olduğunuzda 10 GB internetin sahibi olabiliyorsunuz. Bu ikincide de arkadaşlarınızı davet ettikçe puan kazanıyorsunuz. Zaten kişi başı 1000 puan veriyor. 10 kişi davet etseniz 10 GB tekrardan ekstra olarak da alabiliyorsunuz. Bu kadar kolay. Şimdilik hoşça kalın.